Merhaba anneciğim.
Merhaba. Şu an biraz daha beklesin istiyorum.
Ne yapıyorsun anne?
Lol bebeğimi bugün şey yapıyorum, böyle yüzdürüyorum.
Hı hı.
Bakın bakın.
Ağlıyor mu lol bebeğin? Aa.
Size doğru yapayım mı?
Yap.
Ay.
Aa.
Aa, ağlamıyor size.
Aşağı doğru yap, suyun içine doğru.
Kamera bana dön.
Yukarı olunca olmuyor, aşağı yapacaksın başını. Gözler aşağıya gelecek.
Kamera da aşağı gelsin.
Ağlıyor. Nasıl ağladı? Kıyamam sana. Renk mi değiştirecek bu şimdi?
Renk değişimine baktım ama olmadı galiba. Şu an buralarda bir yerlerde olmadı. Ten değişikliği var sandım ben.
Hı hı.
Tenlerde bir şey olmadı ama. Ben bir de soğuk suda deneyeceğim anneciğim. Şimdi de soğuk suda deniyoruz. Buz gibiymiş yalnız suda. <laughs> Ellerim dondu. Acaba soğuk suyu mu seviyor bebeğimiz? Teni bembeyaz oldu gibi.
Değil mi? Rengi değişiyor bence de. Açıldı rengi.
Suyun içinde bembeyaz gibi duruyor.
Evet arkadaşlar, gördünüz mü?
El sıcaklığına dayanamıyor. El sıcaklığına dayanamıyor. Evet. Elimiz soğuk olması gerekiyormuş. Acaba kafada bir şey olacak mı? Tende bir değişiklik oldu. Biraz. Şu kollar şey gibi. Esmer gibi durdu. Ilık, ılık, ay sıcak suda böyle şey kahverengimsi gibi oldu. Soğukta böyle bembeyaz oldu. Şimdi kafasını deneyelim. Kafasında bir şey olacak mı? Şunu fark ettiniz mi? Gözünden bir şey oluyor.
Baloncuk çıkıyor.
Hadi görüşürüz anneciğim.
Bana bakın, bana bakın.
Bay bay arkadaşlar. Her taraf ıslandı. <laughs> Görüşürüz annem.
Görüşürüz.